Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Almanya D F B Kupası yarı final karşılaşmasında Bayer Leverkusen ile Düsseldorf karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Bayer Leverkusen ile başlayalım. Son dört maçını da kazanmayı bilen Leverkusen emin adımlarla ligde şampiyonluğa giderken kupayı da kaptırmak istemiyor. Düsseldorf ise Almanya ikinci Liginde mücadele ediyor ve önceki turda Saint Pauli'yi kupanın dışına itmeyi başarmıştı fakat bu kez işleri zor olacak. Bayer Leverkusen rahat bir galibiyet almayı bilir, İlk yarıdan fişi çekerler, İlk yarı Bayer Leverkusen kazanır bir nokta otuz sekiz yirmi bir kırk beş.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.